Bir haber düştü internete, haber bültenlerine. Merkez Bankası Başkanımız Fatih Karahan, Washington'da fon yöneticileriyle yaptığı bir toplantıda onlara merak etmeyin, Türkiye'de asgari ücretleri iki bin yirmi beş yılında yüzde yirmi beş artıracağız. Biz programımıza devam edeceğiz. Halkımızın boğazını sıktıkça sıkacağız. Ekonomik dengelerimizi böyle oturtacağız. Siz bize güvenip fonlarınızı gönderin, fonlarınızı Türkiye'ye sokun demiş. Bu son derece vahim bir durumdur. Biz her defasında o boğazı sıkma işini ben söyledim. Tamam, onu çıkartalım. Ama o, onu zaten anlamamak mümkün değil. yüzde yirmi beş iki bin yirmi beş yılında asgari ücrete zam yapmanın yoksulun, fakir halkın boğazını sıkmak olduğu gerçeğini, sıkmak olacağı olduğu sonucunu doğuracağını biz söylüyoruz. Siz söylemiyorsanız, siz bunu böyle görmüyorsanız size tutanaklara geçirin. Biz asgari ücret tespit komisyonlarının bir tiyatro olduğunu, bir gösteri olduğunu, sarı sendikalarla işbirliği halinde güya işçi temsilcileri de varmış gibi ama gerçekte Cumhurbaşkanı'nın ağzının içine bakan çalışmalar yapıldığını ve son noktada da onların taleplerinin yaşama geçtiğini söylüyorduk. Meğer bu, bu sefer çok daha önceden karar vermişler. Fakir halkımız, işçilerimiz ancak yüzde yirmi beş asgari ücret zammına, e, kavuşacaklar. Bunun anlamı şudur. on yedi bin iki lira Ocak'ta yapılmıştı. O günden bugüne kadar, sadece bugüne kadar bile yüzde yetmişleri geçen bir enflasyon var. Resmi enflasyonunuz, yani asla çarşıda pazarda göremediğimiz enflasyonunuz dahi yüzde kırk beş ve bu koşullar altında bırakın işçinin kaybettiği ücreti telafi etmeyi, bir de yüzde yirmi beş zam vereceğiz demek aslında bütün bu ekonomik faturayı işçinin, yoksulun, çiftçinin, memurun sırtına yükleyeceğiz demekten başka bir şey değildir. Ve bu gerçekten bizim açımızdan insanlık dramına işaret eden bir rakamdır. Hem de bunun, hem de bunun Amerika'da dış fon temsilcilerine söylenmiş olması da o sizin çok güvendiğiniz, çok söylediğiniz yerlilik ve millilik iddianızın tamamen tersi olduğunu ve çürüdüğünü apaçık ortaya koyan çarpıcı bir gerçeklik olmuştur. Değerli arkadaşlar, A K P'nin dış politikası son derece çelişiktir. Kısa vadeli hesaplarla ve özellikle de iç politikada gerilimi artırmak üzere, iç politikada işte bu enflasyon rakamında olduğu gibi Giderek halkımızın yoksullaşması gibi, eğitimin, sağlığın çürümesi gibi, toplumsal barışımızın yok edilmesi gibi her tür sorunun altında ezilen A K P iktidarı bir şekilde bir yerden bir düşman bulur, o düşmanla bir süre oyalanır ve bütün halkımıza şimdi sırası değil yoksulluğu, açlığı, işsizliği, yolsuzluğu konuşmanın, arkama sıralanın ve biz şu beka sorununu bir atlatalım derler. Bu düşman bir gün Amerika'dır, bir gün Avrupa Birliği'dir, bir gün Hollanda'dır, bir gün Mısır'dır, bir gün Yunanistan'dır. Uzunca bir süre Suriye oldu, bugün de İsrail. Yeri gelmişken bir defa daha söyleyelim. Tabii ki İsrail'in Gazze'de yaptığı insanlık dışı katliama seyirci kalacak değiliz. Ama buradan hareketle hem de bu kürsüden hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak hem de ordunun başkomutanı olarak İsrail'in bir sonraki hedefi biz demek ve bunun altına hiçbir gerçekçi temel delil kanıt koyamamak son derece vahimdir. Bir defa bu bir an için gerçek dahi olsa, bir an için doğru olduğunu düşünsek bile bir cumhurbaşkanının söylememesi gereken bir gerçekliktir. Varsa böyle bir şey kısa, orta, uzun vadeli tedbirlerinizi alırsınız ve birer birer yaşama geçirirsiniz. Ama bunu yapmak yerine tüm Türkiye'ye dönüp İsrail bize saldıracak, e ne yapalım? E, çelik kubbe yapacağız, kredi kartlarınızdan verin bakalım yedi yüz elli lira. Bu, bu ucuzluktur. Bu dış politikayı iç politikaya tahvil etmektir. Son derece yanlıştır. Değerli arkadaşlar, Türkiye maalesef bir gerçeklik var. Türkiye bir ateş çemberinin ortasında duruyor. İsrail bizim için uzak tehlike midir? O tartışılabilir ama batımızda da, güney komşularımızda da ve belki de İran'da da önemli sorunlar yaşamaya aday olduğumuz görülüyor. Ama maalesef Türkiye saplantılar uğruna silahlı kuvvetler gücünde önemli eksiklikler yaşamaktadır. Önemli eksikliklerimiz var. Bunları buradan konuşmak zorundayız. CAATSA yaptırımları, yani Amerika'nın düşmanlarıyla yaptırımlar yoluyla karşı koyma anlaşması da yine Türkiye'nin savunma gücüne önemli zararlar verdi. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bir iş yapıldı ama bu son derece büyük bir yanlıştı ve biz maalesef bunun bedelini ağır ödüyoruz, ağır ödeyeceğiz. Kaan uçağımızla da, Diğer teknolojik ürünlerimizle de, TUSAŞ'ımızla da, Aselsan'ımızla da, özel sektörde bu, bu müce-, bu, e, teknolojiye katkı veren şirketlerle de övünüyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin bu teknolojileri geliştirmesi gerekiyor. Ama eğri oturup doğru konuşalım. Kaan uçağının gerçekten Türk Hava Kuvvetleri'ne katılma süresi ne zaman? iki bin otuz mu? iki bin otuz beş mi? Dolayısıyla biz burada önemli bir irtifa kaybettik. Niye kaybettik? Rusya ile anlaşacağız diye. Niye kaybettik? Suriye'de Rusya ile yan yana geleceğiz diye. Niye kaybettik? Esad'ı Suriye'de devireceğiz diye. Bakın, Esad'ı Suriye'de devireceğiz diye hayalci, mezhepçi, maceracı, cihatçı bir dış politika, politika anlayışıyla Türkiye'yi bugün on milyon sığınmacı sorunuyla baş başa bıraktınız. Geri alım anlaşması yaptınız iki bin on altıda. Birkaç milyon euro uğruna Avrupa'ya merak etmeyin, biz size gelecek mültecileri, sığınmacıları bu topraklarda tutarız. Hatta siz botlarla batırın, Yunanistan bunu yaptı insanlık dışı bir biçimde. Biz onları toplar tekrar Ege kıyılarından alırız dediniz. Bu da yetmedi. Daha dün Scholz'un karşısında Lübnan'dan da gelenlere, Suriye'den de gelenlere kapımız açık dediniz. Ne karşılığında dediniz bunu? Alman basınından izliyoruz. Eurofighter ka-, alımı karşılığında söylendiği, alı, söylendiği söyleniyor. Bunu da reddettiniz. Yani bunu bedava yaptıysanız daha kötü. Türkiye'yi Avrupa'nın mülteci deposu haline siz getirdiniz. Ve bunun, bunun bedelini sadece siz değil, hatta siz hiç ödemiyorsunuz. Ama ekmeğine aşına ortak olunan seksen beş milyon var. Biz bunu güvenlik tehlikesi olarak ödüyoruz. Biz bunu güvensiz sokakları olarak ödüyoruz. Hiç olmazsa bugün Esad ülkesinde af ilan etmişken Esad'la görüş diyoruz. Ama hala Esad'la görüşme noktasında bile doğru dürüst adımlar atılabilmiş değil. Biz sizden aynen Sisi ile yaptığınız gibi, hani düşmanınızdı, Rabia yapıyordunuz, Rabia meydanına selam gönderiyordunuz. Hatta Sisi mi kazanacak yoksa e, Binali Yıldırım mı kazanacak diye naralar atıyordunuz. Koca bir seçimi Mısır düşmanlığı üzerinden kazanmaya çalıştınız. Tam bir U dönüşüyle en üst protokolle karşıladınız, en üst protokolle yolladınız ya. Aynı U dönüşünü bekliyoruz. Hiç olmazsa Türkiye'nin selameti için, hiç olmazsa şu sığınmacı sorunumuzun biraz azaltılması için sorumlu davranmanızı bekliyoruz. Tabii bu çelişkiler anlatmakla bitmez. Yavaş yavaş anlatacağız. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.